Gel hangisi topu istiyorsun? Ya gitme ya, gel. Hadi niye hangi top? Ya sen git, ben ben bir oyun oynayalım yani, hangi oyun ya? Şu topu alayım. Şurası zıp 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 zıp. Ya panda ya, kafa saldırıyordum ya. Bu da tık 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 sen de ya. Panda. Sen çık ama ya, bir yerde koyacaktı. Saçı o çıkacağım bak. Zaten oraya kadar geçeceğim. Bak balkona ya, biraz sessiz olsana. Ya ben de ya. Şurada bir video çekecek ya. Bir dur ya. Bir ya bir, bir uyuyacak mıyım ya ben bir saat? Hadi. Bak bana duydun mu? Ben de kızdım. Ya ya bir yerde daha atayım ya. Tık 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 tık. Ya bana ya. Vallahi gelese bana gör. Ya bir yerde sen çıkarma ya. O topu ben isteyeceğim ha. Ya, ya, ya niye kızgın oldun ya sen de? Ya bana hadi hadi ya. Dinliyorsunuz. Gel. Ya. Kaç, kaç, kaç. Ya panda. Ya böyle ki bunun için kavga edelim ya. Ya kadar ya, bunun için kavga edelim ya. Ya. Panda, bana mi? Bana, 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 bana. Anam. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Siz kimsiniz? Ya biz, biz Ramazan Hüseyin. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Gidin ya. Sen kimsin? E bile, bile panda deme. E sen pandasın. Yo ben çilekim. Ya çilek nereden çıktı arkadaşlar? Ya bana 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 bana. Anne ya hoca niye şaka yapıyorsunuz? Hadi ya. Hadi yemeği hazırlayayım.